Şimdi yola çıktık. İstikamet Demre. Çok güzel.
Hani 5 arabadaydı.
<laughs>
<laughs>
15 araba geçti. Şimdi ilk otostop deneyimimizi yaptık, yaşadık. Çok harikaydı, çok iyi. Nazik insanlarla birlikte geldik. Akşam artık nerede kalırız bilemiyorum. Demre'de belki, buradan da Adrasan'a geçebiliriz. İleride bir kilise gözüküyor. Oraya doğru gidiyoruz. Demre'nin merkezinde öyle pek bir şey yok açıkçası. Umduğumun bir tık altında kaldı. Ama tabii her yerin ayrı bir güzelliği var. Burası Noel Baba Meydanı olarak geçiyormuş. Yemek yerleri falan var genelde. Böyle sakin, boş. Böyle kilise malzemeleri satılan bir yer gibi burası da. İlk defa böyle bir yer görüyorum. Ameno, ameno, na na na. Böyle bir yer içerisi de. Şimdi Aziz Nikolas Kilisesi'ne giriyoruz. Buraya da müze kartla giriş yapılabiliyor.
Antalya'nın Demre ilçesindeyim. Tarih burada sadece kitaplarda değil, taşlarda, duvarlarda ve hatta sessizlikte yaşıyor. Karşımda duran yapı sıradan bir kilise değil, dünyaca ünlü Noel Baba'nın izlerini taşıyan Aziz Nikolas Kilisesi. Aziz Nikolas, milattan sonra 3. yüzyılda Patara'da doğdu, hayatını Mira yani bugünkü adıyla Demre'de geçirdi. O, sadece bir din adamı değil, çocukları koruyan, yoksullara yardım eden halkın sevgilisi bir piskopostu. Yüzyıllar sonra Noel Baba olarak anılacak efsane işte burada, bu topraklarda doğdu. Aziz Nikolas'ın ölümünden sonra milattan sonra 520'de onun anısına bu kilise inşa edildi.
Zamanla depremlerden ve sellerden zarar gördü fakat defalarca onarılarak ayakta kalmayı başardı. Bu küçük Akdeniz kasabasında dünya çapında bir azizin izleri hala canlı.
Bir kere gelinebilir böyle antik yerlerini görmek için ama haricinde kamp burada yapmaktan biraz vazgeçtik gibi. Çünkü kalacağımız yer zaten bir 20 dakika falan yürüme mesafesindeydi. Arabayla 5 dakika ama tekrar git dön yapmayalım, gezelim dedik. Sonra baktık zaten çok Kaş gibi, gittiğimiz yerler gibi değil böyle. Yeni cami. Çok eğlenceli. Çocuklardan bir domates verseler bana yeter şu an. Mis gibi seralar var. Şunlara bakar mısın? İçlerinde çok güzel domatesler var. Böyle mis gibi. Hadi afiyet olsun bize o zaman. Çok güzel gözüküyor. Evet. Zaten Likya kadar Likya yolu kadar yürüyoruz günde biz.
Evet. Geliyoruz yani.
Çok güzel.
Bu da bize işe işe <laughs> geliyor.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Lige yolunu çiziyor yeniden. <laughs> Git orada da yap. Oraya da yap.
Kapıları yap.
Yerim seni ben. Bayağı yol yürüdük yine de. Köpek de yol boyunca bize eşlik etti. Öyle mi gideceğiz?
Resmen bize yol gösteriyor.
Gel. Burada da var bir şeyler. Geldik.
Myra, Likya uygarlığının en önemli şehirlerinden biriydi. Likya Birliği içinde 3 oy hakkına sahip sayılı kentlerden biri olması onun siyasi gücünü ve prestijini gösteriyor. Adının kökeni tam olarak bilinmese de bazı araştırmacılar Tanrıça Ana'nın yeri olduğunu düşünürken bazıları da Yunanca Mira yani kutsal koku anlamına gelen kelimeyle ilişkilendiriyor. Her iki yorum da buranın tarih boyunca hem kutsal hem de anlam yüklü bir yer olduğunu gösteriyor. Milattan önce 5. yüzyıla kadar uzanan geçmişiyle Myra, Roma döneminde adeta altın çağını yaşadı. Yaklaşık 11.000 kişi kapasiteli büyük tiyatrosu, mask kabartmaları ve iki katlı sahnesiyle dikkat çekerken, dağ yamacına oyulmuş kaya mezarları, Likya'nın ahşap ev mimarisini taşa taşıyor.
Şuradan bir düşsen alttasın resmen.
Ne gösteriler olmuştu burada.
Evet.
Tıklım tıklım dolu.
Myra sadece mimari değil, sanatta da iz bıraktı. 2021'de gün yüzüne çıkan 2200 yıllık heykeller, kadınlar, süvariler, hayvanlar ve tanrılar kentin kültürel çeşitliliğini gösteriyor. Antik limanı Adriake ise o dönem deniz ticaretinin kalbiydi. Burada mor boya üretiminde kullanılan deniz kabukları bulundu. Aynı zamanda Roma dönemine ait dev bir tahıl ambarı bugün Likya Uygarlığı Müzesi olarak hizmet veriyor. Şehir, su ihtiyacını kayalara oyulmuş kanallar aracılığıyla karşılıyordu. Bu antik su yolları Adriake limanına kadar ulaşıyordu. Ve tabii ki Aziz Nikolas'ın burada piskoposluk yapmış olması, Myra'yı sadece bir ticaret ve sanat kenti değil, aynı zamanda kutsal bir haç merkezi haline getirdi. Yüzyıllar boyunca farklı medeniyetlerin izlerini taşıyan bu şehir taşlarıyla konuşuyor.
Evet. Güne Kaş'ta başladık. Demre'de devam ettik. Ve Kemer'de bitiriyoruz. <laughs> Mis gibi bir tavuk çorbası aldık. Böyle salata ikramı geldi. Diğer yiyeceklerimiz de birazdan gelecek.
Şimdi kaldığımız yere yakın olarak böyle bir yer varmış. Biz de gezmeye geldik. Antalya, Antalya, Antalya. Kemer şu var sadece. Bir sürü bir sürü gezdik. Çok güzel ya. Şu sakinliğe bakın.
Burayı da bence bu kadar sakin göremezsin ya.
Bence de yani mümkün değil. Güzel bir gün oldu. Dolu dolu bir gün oldu. Bak kapıda yazıyor 10 numara. <laughs> Hadi bakalım. Sonunda odamıza geldik. Artık dinlenelim. Şimdilik hoşça kalın.